Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Bluing Stand adlı shorts'a tepki vereceğiz. Ya ben bunun yayınlandığını görmüştüm dün ama aklımdan çıkmış. Sağ olun, benim için yeni bir bildirim kaynağı olduğunuz için bir tane arkadaş şimdi yorum yazmış. Yorumu görünce fark ettim arkadaşlar. Şimdi bunu izliyoruz. Bu arada bu başlığı dedim Bluing Stand de çünkü ben bunu dün görmüştüm ama izlemedim. Sonra aklıma geldi. İngilizce'de iksir standı Brewing Stand olarak geçiyor. Çok merak ediyorum ne yapmış. Hadi izleyelim. Ve tabii ki yine mavili. Hep mavi, hep maviden çıkıyor. Abi Nether Wart aşkına tüküreyim senin ya. Gerçekten. Oo merhaba sarıl. Oo o nasıl bir iksir öyle? Aa çok güzel. Ama sen yapamazsın ki. Onun yaptığını sen yapamazsın. Hepinizin farklı yeteneği var. Manyak ne yapıyorsun? O öyle çalışmaz. Eyvah ne yaptın sen? Oo aman Allah'ım. Mavili ne yaptın? <laughs> Oo evet. Bu pek planladığın gibi gitmedi değil mi? Evet arkadaşlar. Ya abi bu Mavili'nin Nether Wart aşkı yemin ederim onu bir gün öldürecek arkadaşlar ya. Sarılının Kızıltaş uzmanı olduğunu biliyor. Onu kopyalamaya çalışıyor ve kopyalama şekli o kadar yanlış ki. Aa, ama sonunda çok güzel cezasını ödedi yani. O kadar şeyi midesine yollarsa iki şekilde dışarı çıkabilir. <clears throat> O yukarıdan çıkardı. Aa, bu çocuğun yanında hiçbir şey yapmayacaksınız. Yemin ederim çocuk gibi gördüğünü kopyalıyor arkadaş ya. Evet arkadaşlar çok güzel olmuş. Bir beğenimizi de bırakalım. Shortslara çok uzun bir tepki veremiyorum ama gayet güzel olmuş. Bu arada Bluing Stand ismi de çok mantıklı olmuş. Çünkü kendini iksir standı gibi kullandı akıllı arkadaşımız. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.